Gel Osman gel.
Gelin ya, nefesimiz kesildi. Ne oldu yine?
Şu şeyler var ya, onlar sökülecek ya.
Ne?
Şunlar. Şunları sökersen sevinirim.
Ha, bu tornavidayı al geldin dediğin iş bu mu?
He, bende çok para var, çok zenginim ben. O yüzden böyle işleri de hiç yapmıyorum işte.
Bunda elektrik var mı?
Ondan dolayı. Onu sen bile bileceksin.
Bak elektrik varsa sokmayın. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sana geliyorum. Bunun için mi çağırdın beni?
Evet.
Ee, söktüm.
Daha sökemedim. Bekliyoruz.
Ya bekle de. Bak elektrik varsa.
Bunlar da koyunun çanı gibi. Büyük ihtimal kıracaksın.
Yok.
Solil yapsan daha iyi mi sanki? Nasıl fikir verdim ama?
Vallahi iyi fikir verdin de elektrik tutarsa bir daha fikir fikir olmayacak.
Bu elektrik nereden gelecek? Duvar, duvarın içinden mi?
Ya abi vida var.
Bluetooth'la mı gelecek elektrik buna? Süs diye burada duruyor işte bu.
Ya bak ya.
Hadi bakalım. Daha
Yok ben bunu tuttum düşmez de. Ama elim titriyor korkudan. Ha bitti.
elektrik var diye mi korkuyorsun?
Evet içinde kablo var bunun ya. Kablo var bunun, kablo.
Onu çıkartman lazım. İşte bak bu.
Bu mu?
Onu yere bırak. Bence veya bana ver.
Tamam.
Ben tutayım.
Ha.
Tamam, onu da sök ama. Duvardan.
Lan arkadaş bu adamın hiç işi bitmez mi ya?
Böyle basit işi, böyle basit işleri.
Bana bir de bir de madem madem kameraya çekiyorum buradan bir şey söyleyeceğim. Bir de beni arıyorsun. Kardeşim evdeyim gel. Ha gelirken yıldız var mı ya? Var abi. Ya sana zahmet al gel.
Tamam ben yıldız yok diye dedim. Para var, mara var, hepsi hikaye. Hani bazı böyle parası çok olup da hiçbir iş yapmayan adamlar var ya, onlara laf olsun diye söyledim ama onları. Yıldız tornavida yoktu. Ben şimdi kamera tutuyorum bak. Benim kamera tutmak daha zor iş.
He canım he. Gel ben kamerayı tutayım sen sök. Allah Allah.
Ya iki buçuk dakika oldu hala sökemedin ya.
Allah'ım üstüne bir de azar işitiyorum ya. Senin bana teşekkür etmen lazım ya.
Bitsin ondan sonra teşekkür edeceğim zaten.
Ta dokuz on bina ileriden geliyorum. dokuz on bina geriden geliyorum. Yayan geliyorum. Bir de beni eleştiriyor. Bir dakika.
Bahattin abim arıyor.
Efendim Bahattin abi. Abi yeni bir iş buldum. Yıldız Tornavidayla abi elektrik lambası söküyoruz. Nasıl mı söküyoruz? Abi müşteri arıyor. Eve geliyor, hizmet, yeni hizmet yani bu. Tam üstüne aradım, ben de tam onu söylüyordum. Saçmalıyor mu? Tamam abi.
Bilmem. Böyle basit bir iş yapılırken artık tabii inandım sana, inanmadım, o da ayrı bir konu yani. Doğru mu?
Adam da saçmalama dedi zaten. O değil de bir şey diyeceğim, sen bunu ömürlük mü çaktın?
Vallahi işte demek ki yapan usta ya duvar güzel herhalde.
Ha, bunu sen ustaya mı yaptırdın bir de?
Var. Usta derken ben yapmadım onu. Çünkü dubel dubel falan var ya.
Zaten belli senin yapmadığın. Ee?
Hatırlıyorum yani öyle bir şeyleri
Ulan ya arkadaş bunu bu kadar uzun takılır mı ya?
takılırken yani.
Altı üstü bir lamba ya. Şu vidanın uzunluğuna bak. Karataşla sahilde ucuna misine bağla, holta tut. Bu kadar uzun olur mu ya bir vida?
Timsah yam arama da.
Yo yo, timsahı yem aramıyorum da. Ya düştüğümüz hale bak ya. Bizi düşürdüğün duruma bak ya. Sen şimdi de bunu kanalda yayınlayacak mısın?
Ya yayınlamak bilmiyorum. Olur olmaz. Ayrı konu.
Bunda elektrik var mı?
Onda da yok. Bana inanabilirsin.
Bahattin abiye inandım gibi mi?
Aynen.
Sana inanıyorum.
Sesi çok güzel değil mi?
Koyun, koyun çanı gibi ya. Allah'ım ya.
Süs işte.
Süs de. Ben korkum ne biliyor musun?
Ne?
Elektrik çarpacak beni. Elektrik çarparsak bak kanal yetim kalır.
Sen elektrik
Sen bir daha Barut Osman'ı nereden bulacaksın?
bulamam. Barut Osman bir tane de.
Ee?
Sen şimdi bu elektrik derken bu kabloyu nereden gelecek? Hala sen onu düşünebiliyor musun yani?
Arkadaş bunu buraya yapan adam.
Bu duvarda sadece lamba düğmesi var yani.
Tamam, bu nasıl yanıyor elektrik yoksa?
Onları atıyorsun yere de arayacağız sonra ha.
Bak hele, bunda elektrik yoksa nasıl yanıyor bu zımbırtı?
Ya- yanıyor dedim mi ben sana? Yanmıyor. Süs dedim işte.
Ha, bu süs mü?
Zaten toz üzerinde.
Ha, söktüm.
Çok güzel.
Dur.
İşte bak. Şu lambada ne oluyor ya? Kendi kendine patlayacak mı lamba?
Abi sanki orada bir şey, diskotek gibi ora. Yanıp yanıp sönüyor.
Ya arkadaş, şu iki tane vida için on tane...
Bütün bu konuştuklarını sen kendine düşünsene bir. Sen niye erken zamanda bitiremiyorsun?
Ya ben seni arıyorum mu?
Ha, konuşmayla geçti süre.
Bir dakika, ben seni hiç aradım mı? Alo abi gel ya, bizim evde bir tane yıldız tornavida al gel. He, bir tane lamba yeri var, onu sök.
Tornavida bende yok ki, sende var.
Ha öyle olmuş oluyor değil mi? Tornavida bende olmuş olduğu için mi ben bu cezayı çekiyorum?
Ha, bende yok işte. Tabii. Aynen öyle oluyor. Bende olsaydı çağırmayacaktım seni. Bende tornavida yok. Teşekkür ederiz. Daha bitmedi ama.
Teşekkür etme etme.
<laughs>
Sağ ol ya. O değil de bir şey diyeceğim, bunu ciddi söylüyorum. Bunu yapan ustaya selam söyle de çok uzun vida takmış abi ya.
Sağlam olsun diye mi yani? Yoksa vida bu var diye mi? Başka vida yok diye mi? Sence niye yapmıştır yani o kadar derin dubal?
Yani buraya gardırobı montaj için kullanacağım bu vidaları. Ya da mutfak dolabını monte etmemiş abi. Bir karış lamba için bu.
Yok zaten bir de takılırken kablo çekeceğiz de lamba yakacağız da onun gibi şeyler yoktu zaten hani düşüncemizde. Süs amaçlıydı zaten.
Ya senden ricam böyle vida mida işlerini beni çağırma ya. Ben beceremiyorum ya. Baksana yarım saat oldu ya abi. Ee, söktük.
Bitti mi? O da bitti. Tamam, toplayıp duvar kenarına koyarsan. Tutuyor muyum ben? Bir de çekiyor muyum?
E, evi de bir silim süpüreyim mi?
Vallahi hayır demem.
Bir bez getir şu camlarıma. Ya git işine ya.
Kaç tane şey var? Ha şu bir dakika, bir tanesi düşmüştü sanki ya. Arkanda arkana bak. Şu arkanda. Şurada. Hı. Yerde yerde. Şurada aynen öyle.
Bir de bana sayı saydırıyor. Şey villada var mı? Bir evi mevi silek gelmişken.
Bile de var.
Ha bir de, bir de kameraya mı çekin Allah için hala ya?
Tamam bit bitiriyorum.
Bitir.